Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte Fortnite oynuyoruz. Yanımda Mustafa var. Nasılsın bro? Geldim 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 geldim.
İyiyim, sen nasılsın Mete? Kestim bunu.
He, helal o zaman, gelmiyorum. Ee, zıpkın buldum.
Öldü bu.
Alıyorum.
Arkanda bir tane daha var.
Tamam, şunu alırsam. Ee, bu arada şey var, ses. Geldim. Geldim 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 geldim, dayan.
Öldü bu da.
Helal. Bu bir style ya.
Kanka P doksan'ım var. Mavi yüklü pump'ım var. Yeşil A K var.
İyi. Nerede chest? Şurada. Chest nerede?
Aga be.
Üstte mi lan? Yo. Yok, aynen üstteymiş. Üstte kenarda. Uf kanka. Çıkan şeye bak.
O ne? Oy.
Gel sen oyna bunu.
Burada chestlerden çok güzel şeyler çıkıyor. Yok kanka sen videodasın.
Hatta bunu ben oynayayım kanka, sen egzotiki oynarsın.
Ya, ha, videoda değil.
Yo, videodayım kanka.
Sen videodasın, sen oyna kanka.
Tamam. Bu arada mini buldum. Ee, ikisini basıyorum. Tut. Huda. Uf kafana.
Yeşil A K'ye bıraktım.
Tamam, alırım. Ee, zıpkın atacağım kanka sana, yerin varsa.
Var.
Tamam. Al şu senin zıpkının, bu da benim. Şuradan güzel bir silah tutalım ya. Evet, çok güzel ya yüklü pump. Ee, şunu alıyorum. Tut. Şu ne? Aa, mini. Gel bas kanka. Mini var. İşaretledim, sen basarsın. Gel kanka gel. Mavi balık falan var. Sen şu miniyi bas. Bunları öyle basalım.
Dur minileri basayım.
Evet, min, mininin birini bas. Ben de balık tutayım.
Sen mavi balığı bas.
Ee,
Mavi balık zaten basman gerekiyor.
aynen basıyorum ben. Gel. Tamamdır. Sands down.
Alo ben öldüm dur. E doksanın şarjörü.
Ee, silah ver ya. Güzel bir tane. Silah istedim. Silah. Silah. Şurada chest var. Hadi bir big çıksın. Ne olur.
Ee, kanka mavi tarzı ister misin?
Olur kanka.
Tamam. Ee, bu arada e, alana gitmemiz lazım çünkü alan geliyor.
Kanka ben de ben sıfır balığın sıfır noktası balığını basıyorum.
Ben de bastım. Bir mini falan alsaydık ya yanımıza. Nasıl olurdu?
Oo kanka şey çıktı. Ee, şu şey pump'tan.
Hangisinden? Aa dur al alalım.
Ee, tek vuruşluk olan var ya.
<laughs> Tamam kanka, o bayağı güçlü.
Deniz anası.
Bas kanka sen deniz anasını. Ee, alana gidelim seri bir şekilde de.
Aynen dur geldim.
Ee, ıh, tamamdır, koydum bu ili. Ee, bir tekne falan alıp mı gitsek? Gel şurada tekne var mı? Yok. Tekne yok. Sudan doğru gidelim. Su bize doğru. Kanka bu arada köpek balığı var oyunda, biliyor musun?
Kanka bu arada köpek balığı hala aynen.
Biliyorum, ben de onu söyleyecektim.
Tam onu söylüyordum.
Balıkçıl alıyorum.
Onu al kanka yanına. Ben, senin zıpkın bitti mi kanka? Az kaldı mı ya da?
Bitti. Bitti. Gel bak burada şey var. Balık tutma mekanı. Şurada.
Aa kalkan balığı basıp öyle gideyim.
Kanka kalkanı full nasıl basacağım?
Şimdi full oldu.
He. Gel kanka şu sudan doğru gidelim. Akıntı bize doğru galiba. Yok, akıntı ters.
Tamam sıkıntı yok. Aa dur termal balık alayım yanıma.
Hızlı ol, hızlı ol, alan geliyor. Sana bayağı yakın alan. Ee, tekne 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 ya da araba. Hangisi olursa razıyım.
Aa biri beni izliyor.
Cidden mi?
Evet.
Ha, iyi.
Şimdi geri kap- kapattı beni. Sanırım biri öldü. Otomatik düşerek falan öldü. Ba- Otomatikman bana gönderdi.
Olabilir. Şunları alabiliriz. Hı-hı.
Onlar ne?
Şey kanka kristal var. Sıfır noktası.
He kristalle gideriz.
Kanka mat var mı sende?
Mat mı?
Hı hı. Neyse ben kasıyorum.
Kanka az.
Tamam kasıyorum ben. Kanka bak şu büyük ağacı şu anda kırıyorum.
Bir fightlık var.
Kanka normalinden iyi veriyor bu arada oradaki ağaçlar. Onu fark ettim hani.
İyi mi veriyor? Kanka ama canına bağlı.
Aynen. Hı hı, o da var. Adam.
Ha, bir tık iyi veriyor.
İmdat. Oha oha. Adamlarda ne var öyle? Nerede adamlar göremedim.
Burada burada.
Kanka yavaş. Kuma girip kaçalım. Kuma gir, alana gidelim. Aa, ben kaçmaya çalışıyorum. Of, yüz yirmi sekiz yedi biri. Biri yüz yirmi sekiz yedi. Hadi alırsın kanka. Öldüm ben. Biri yüz yirmi.
Biri düştü one, biri düştü, biri düştü.
Tamam, o yüz yirmi sekiz yedi. Geliyor bir tanesi, alırsın.
Evet, yüz yirmi sekiz yiyen diğeri.
Gösterme.
Onu düşürdüm.
Tamam işte. Alırsın kanka. Sonra da benim kartımı alırsın. Alan zaten çok uzak. Hadi. Hadi göreyim seni koçum. Aldın kanka. P doksanla çık tara. Helal lan.
Öldü.
Hemen kanka kartımı al. Seri kartımı al kanka. E, pump'ı da al. Neyse pump'ı ben alırım. E, bu arada beni nerede kaldırırsın? Kaynarda kaldırabilirsin.
Senin pump hangisi?
Kanka yok yok, ileride adam aldı. Balıkçılı al, balıkçılı al.
Balıkçı. He.
Bas. Basarsın onu sen. E, Big'i falan al istersen.
Ulan adam.
Kanka şu moru bırakabilirsin istersen. Onu bırak istersen. Kanka Big'i falan bas. E, zaten bir tane daha varmış.
Oo, iki tane var kanka.
Kanka güzel.
Birini de sana alacağım.
Zaten öyle yapmak mantıklı. Bu arada alan baya yakın ha. Nice, güzel. Zıpkını istersen bırak. Hani ee, bırakabilirsin. Kaynarda adam var. Sıkma sesi duydum.
Adam kanka kaynarda adam olmaması garip.
Aynen. Kaynarın kalabalık olacağını sanmıyorum. Sa ya burası kaynar değil ki, Tilted bura. <laughs> Tilted.
Kanka kaynar gene.
Aynen. Adı kaynar da yarı Tilted yarı kaynar. Beni kaldır kanka istersen ilk.
Ses olacak kanka. Kimse olmadığından emin olmalıyım.
Evet, o da var. Burada iyi fight dönmüş.
Şimdi direkt bana tarayacaklar.
Ya kimse yok gibi duruyor kanka. Bence kaldır. Alandayız zaten, sorun değil de.
Hmm. Haydi bismillah.
Oha kanka. <laughs> Ya varmış adam ya.
Bak bu, bunu diyordum.
Alırsın ya. Of, tam yanından. Bu adam tek galiba. Onda Legendary sesi mi duydum ben? otuz güzel. Alırsın kanka. Rahat alırsınız. İkis, ikinizde de şey var. Abi bu ne ya?
Kanka vurdu. Bu adam değil ama farklı bir adam.
Aynen.
Takım arkadaşıymış.
Arkadaşı.
Şimdi ben ona kalkanla vurmuştum. Kanka düşündüğüm şey direkt oldu ya. Canlı bir şekilde.
Ama kanka yapacak da bir şeyin yoktu. Orada ben yüz yirmi sekiz vurduğum adam ölmeseydim alır belki çıkardım. Ya, egzotik alamadık zaten. Sorun orada. Şimdi egzotiki almaya deneyelim. Ama bence kanka e, pump almayı denemeyelim. Çünkü tutmuyor pump.
Mantıklı.
Taramalı falan yok mu egzotik?
Var galiba kanka. Tam unuttum. Silahları.
Ona bakmak lazım.
İki sniper var. Bir e, altı patlar var.
Evet. Pump var.
E, bir pump var.
Sonra ne var?
İşte
Kanka ben merdiven editlerini yapamıyorum ya.
bak böyle kanka bak. Ya, kırmasan gösterecektim.
Pardon. Kanka sen bana <laughs> merdiven editi öğret bence. Ee, kanka istersen bak.
Kanka bir yerden sonra mantığını anlıyorsun.
Kanka şurada da şey var. Egzotik, bence atlayalım buraya. Dağlık yerde egzotik.
Bence konforlu.
Yok yok atladım mı?
Tamam hadi atlayalım.
Egzotik alırız. Kondor var orada. Kondor mu ne var? Bak tam şu ortada egzotik. Genelde orada oluyor adam.
Aynen ben geç kaldım ama oraya.
Yok yok yetişirsin.
Bir tık.
Ben şu eve atlıyorum. Hatta şu eve. Bakayım kondor burada mı? Aynen burada.
Tam altında mı?
Yok tam altında değil. Orta tarafta. Adam var.
He. Evet orta taraf. M- mavi taktikalım var.
Tamam bana gelsene. Silah verecek misin artık oyun? Oyun beni duydu ya.
Double tactical yapacağım kanka.
Armor bastım. Kanka double tactical seker ya. Adam var. Önümde.
Cidden öyle.
Muhafız varmış burada. Adam değilmiş. Ben armorumu yirmi beş yaptım. Adam var şu evde. Yardıma gel. Vuruyordu az daha.
Snipe denedi sana.
Fark ettim. Az daha da vuruyordu.
Kanka bir silah da yok.
Burada içeride adam vardı.
Bana denedi. Önümde cam basıyor. Önümde cam basıyor biri.
Tamam, geliyorum. Geldim. Aynen cam basıyor. Burada. Üstte. Şurada galiba. Aynen burada da adam var. Snipe deneyen. Abi bu ne ya? Öldüm ben. Snipe deneyen. Kesti beni. Kanka önümde direkt olmasa adama vuracağım. Arkadan da yedim. Öldüm kanka ya.
Kanka arkadan diğeri tar- taramazsa birini alırdım da ikinci aynı anda taradığı için avantaj.